12. sınıf matematik ileri düzey kazanım kavramı bir testini çözelim. Konu başlığımız üstel fonksiyon. Birinci sorumuz şöyle. 3 üssü 2x artı 3 eşittir 1 bölü 3 şeklinde. Bu eşitliğin sol tarafını aynen bir yazalım. 3 üssü 2x artı 3 eşittir. 1 bölü 3 yerine 3 üssü eksi 1 yazılabilir. Tabanlar birbirlerine eşit olduklarından dolayı üstler de birbirlerine eşittir. 2x artı 3 eşittir eksi 1'dir. 2x'i yalnız bırakalım. Artı 3'ü sağ tarafa atarsak eksi 3 olarak geçecek. Eksi 3 eksi 1. Sonuç olarak 2x eksi 4'e eşittir. Her iki tarafta 2'ye bölündüğünde 2'ler sadeleşecek. X buradan eksi 2 gelir. Birinci sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. İkinci sorumuza devam edelim. Bize üstel bir fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonda bize f eksi 1 bölü 2 isteniyor. Şimdi f eksi 1 bölü 2'yi bulabilmek için fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi 1 bölü 2 yazmalıyız. Yazalım. Şöyle eşittir diyoruz. 4 üssü eksi 1 bölü 2 artı 2 eşittir diyoruz. 4 yerine 2'nin karesi yazılır. Tabii parantez içerisinde yazalım. Eksi 1 bölü 2, 2 eklersek 2 kere 2 4. 4'e eksi 1 eklenirse 3 bölü 2 kalacak. Üssün üssü olursa bu üsler çarpılır. 2 ile 3 bölü 2 çarpıldığında 2'ler sadeleşir. Sonuç olarak 2'nin 3. kuvveti olarak kalacak. 2'nin 3. kuvveti de 8'e eşittir. İkinci sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi üstel fonksiyondur şeklinde bir soru sorulmuş. Bu soruya yanıt vermeden önce öncelikle üstel fonksiyonu bir hatırlayalım. Şimdi üstel fonksiyon demek a üzeri x formunda yazılan ifadeler demektir. Ve bu ifadelerde a sayısı taban yani sıfırdan büyük olmalıdır. Şimdi şıkları incelediğimizde A şıkkında x kareli bir ifade var. Yani polinom fonksiyonudur bu. 2 üzeri x olsa üstel bir fonksiyondur diyebiliriz. Yalnız x kare ifadesi üstel bir fonksiyon değildir. 3 bölü x'i de 3 çarpı x'in eksi 1. kuvveti şeklinde yazabiliriz. Bu da üstel bir fonksiyon değildir. Eksi 3'ün x'inci kuvveti sanki üstelmiş gibi görünüyor ama tabanımız sıfırdan küçük olduğundan dolayı o da üstel değildir. D şıkkı ile devam edelim. Taban sıfırdan büyük. Evet, D şıkkında verilen ifade üstel bir fonksiyondur. Yalnız E şıkkını da bir kontrol ederek işaretleme yapalım. Şimdi E şıkkında bize x üssü x gibi bir ifade verilmiş. Bu kesinlikle üstel değildir. O halde doğru cevabımız, 3. sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Şöyle dördüncü sorudan devam edelim.
Dördüncü sorumuzda üstel bir fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonda f x artı 2 bölü f x eksi 1 ifadesinin eşiti isteniyor. Şimdi bu eşitliği bulabilmek için fonksiyonda bize verilen üstel fonksiyonda x gördüğümüz yere öncelikle x artı 2 yazalım, sonra x eksi 1 yazalım. Yani 5 üssü eksi x artı 2 parantezimizi kapatalım, artı 1. Payda indiğimizde 5 üssü eksi parantezinde x eksi 1 artı 1 şeklinde yazılır. Bu noktada artık eksi parantezin içerisine dağıtılabilir. Eksi x eksi 2 artı 1 bölü 5 üssü eksi x artı 1 artı 1 şeklinde. Evet, paya baktığımızda şöyle üstü toparlayalım artık. Eksi x eksi 1 olacak. Payda indiğimizde ise eksi x artı 2'dir. Şimdi bu aşamaya gelindikten sonra iki türlü çözülebilir bu soru bu noktada. Ya alttaki ifade yukarıya çarpım durumunda atılabilir veya olduğu gibi de bölebiliriz. Sonuç olarak bölme işlemlerinde üslü sayılarda tabanlar eşitse üstler birbirlerinden çıkarılır. Çıkaralım. 5 üssü eksi x eksi 1 ifadesinden eksi x artı 2'yi çıkarıyoruz. Eşittir diyelim. 5 üssü eksi x eksi 1 eksi parantezin içerisine dağıttığımızda artı x eksi 2 halini alacak. Sonuç olarak artı x eksi x'i yok edecek. 5 üssü eksi 3 gelecek. Cevabımız 5 üssü eksi 3. Şıklara baktığımızda evet şöyle tabii 5 üssü eksi 3 de 1 bölü 125 eşittir. O halde doğru cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuzda bize yine bir fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonda f2'nin alabileceği değerler isteniyor. Şimdi parantez içerisindeki ifadenin 2 olması istenmiş. O zaman şöyle yazalım. Parantezin içerisindeki ifade 2 olacak. Yani x kare artı 1 eşittir 2. Peki artı 1'i sağ tarafa atarsak x kare buradan 1 gelir. Tabi hangi sayıların karesi 1'dir? Bu noktada iki tane ihtimalimiz var. X ya eksi 1'dir veya artı 1'dir. Şimdi eksi 1 olursa yerine bir yazalım. Eksi 1 olursa parantezin içerisi zaten 2 olacak. Eşittir diyoruz. 3 üssü eksi 1 artı 2 üssü eksi 1. Evet, 3'ün tersi 1 bölü 3'tür. 2'nin tersi 1 bölü 2'dir. Artık bu rasyonel sayılardaki toplamayı yapabilmek için paydalar eşitlenir. İlk paydamızı, ilk kesimizi 2 ile diğerini 3 ile genişletelim. Sonuç olarak 2 artı 3 bölü 6 gelecek. Evet, cevabımız 5 bölü 6'dır. İlk ihtimalimizi bulduk. İkinci durumumuza da bir bakalım. X gördüğümüz yere 1 yazalım.
Yine benzer bir şekilde parantezin içerisi 2 olacak. Eşittir diyoruz. 3 üssü 1 artı 2 üssü 1. Sonuç olarak buradaki birlerin bir anlamı yok. 3 ile 2'yi topladığımızda cevabımız 5'tir. Evet. F2'nin alabileceği değerleri toplamı isteniyor. O halde şöyle 5 bölü 6 ile 5'in toplamı bize 6 kere 5 30. 30'a 5 eklersek cevabımız 35 bölü 6'yı verecek. 5. sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. 6. sorumuzla devam edelim. Bize bir grafik verilmiş. Bu grafikte bir tane mavi bir doğru var. Bir de siyah bir eğri var. Belli noktalar verilmiş grafikte. Bir noktasına dikkat edersek bir noktasının hem mavi için hem de siyah eğri için ortak bir nokta olduğunu görüyorum. Bizden istenen nedir? Bizden istenen a kaçtır denilmiş. Şimdi fx fonksiyonunun zaten adı belli. Fx fonksiyonu a üzeri x'e eşit. Şimdi a'yı bulabilmek için mavi doğrudan yararlanmalıyız. Buradaki mavi doğrunun eksenleri kestiği noktalar belli olduğundan dolayı bu mavi doğrunun denklemi yazılabilir. Yazalım. D doğrusu diyelim. X bölü x ekseni kestiği nokta artı y bölü y ekseni kestiği nokta eşittir 1. Paydalar eşitlenirse bunu 2 ile çarpalım. 2 çarpı x'ten 2x artı y bölü 4 eşittir 1 olacak. Burada bir içler dışlar çarpımı yapılabilir. 2x artı y eşittir 4 gelecek. Sonuç olarak D doğrusunun, mavi doğrunun denklemini elde etmiş olduk. Şimdi hem D'nin hem de siyah eğrinin ortak kesişim noktası 1 olduğundan dolayı x gördüğümüz yere bir 1 yazalım. Acaba x eşittir 1 için y'si kaçtır? Şimdi x eşittir 1 için denklemde yerine yazarsak 2 kere 1 artı y eşittir 4. Y buradan 2 gelecek. Sonuç olarak ortak kesişim noktası buradaki A noktasının koordinatları 1,2'dir. Bu nokta eğri ve doğru için ortak bir noktadır. Hem doğruyu sağlar hem de eğriyi sağlar. Şimdi soru bize eğri sorduğu için şöyle verilen eğride y eşittir a üzeri x eğrisinde x gördüğümüz yere 1 yazalım. Y gördüğümüz yere 2. Yani 2 eşittir a üzeri 1'den cevabımız burada 2 bulunur. Yani 6. sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. 7. sorumuzla devam edelim. 7. sorumuzda bize şöyle R'den R artıya tanımlı 5 tane fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonlardan kaç tanesi birebir ve örtendir diye soruluyor. Şimdi birebir ve örten olduğunu sorduğuna göre öncelikle bir hatırlayalım. Sorunun çözümüne geçmeden evvel. Şimdi fonksiyonlarda birebir olmak, örten olmak nasıl bir şeydi? Şimdi sonuç olarak ilk verilen küme tanım kümesiydi. Tanım kümesi. Karşısındaki değer kümesidir.
X girer, Y çıkar. Şimdi sonuç olarak bize verilen R, yani tanım kümemiz R. Değer kümemiz R artı. R içerisinde zaten bütün sayılar var. Hem eksili sayılar var, hem artılı sayılar var, hem sıfır var. Olabildiğince kalabalık bir küme. R artı ise sadece pozitif reel sayılar almamızı istiyor. Negatifleri almamamızı istiyor. Bu şekilde o da kalabalık bir küme. R'den R artıya tanımlı bir f fonksiyonu var. Şimdi birinci ifadeden bir başlayalım. Şimdi birinci ifademizde bize 2 çarpı 3 üzeri x gibi bir fonksiyon verilmiş. Şimdi 3 üzeri x'in üstel olduğunu biliyoruz. Şimdi sonuç olarak 3 üzeri x ifadesi kesinlikle sıfırdan büyüktür. Eğer biz bu fonksiyonu 2 ile çarpacak olursak sonuç olarak değişmez. 2 çarpı 3 üzeri x de sıfırdan büyüktür. Yani bize verilen bu tanım kümesindeki elemanlardan içeride neler vardır? İşte 0, eksi 1, eksi 2 gibi, artı 1, artı 2 gibi sayılar. Hepsinin bir görüntü kümesi olacak. Şu şekilde 0'ın bir görüntüsü, 1'in görüntüsü ve bu görüntüleri de birbirinden farklı olduğundan dolayı birebirdir denilebilir. Gelelim örtenliğe. Peki açıkta bir eleman kalabilir mi? Şu R artıda. Şimdi sonuç olarak bizden istenen zaten R artı olduğu için sıfırdan büyük olmak, R artı olmak demektir. Yani açıkta bir eleman kalmaz. O yüzden birinci ifadede verilen fonksiyon hem birebirdir hem de örtendir. Şimdi şıklara baktığımızda buna benzer başka hangi ifade var? 3'te de var. Şimdi şu 3'teki ifadeyi 5 üzeri eksi x yerine 1 bölü 5'in x'inci kuvveti yazılabilir. Şimdi taban sıfırdan büyük olduğu sürece elbette bu ifadenin bütünü sıfırdan büyüktür. Yani sıfırdan büyük olmak ne demektir? Şimdi x yerine işte 0, 1, işte eksi 1 ne verirsek verelim bunun bir görüntüsü olacak. Yani birebir karşılığı olacak. Sonuç olarak üstel fonksiyonlar birebirdir. Peki örtenliğine bir bakalım. Açıkta bir eleman bırakır mı? Sonuç olarak işte ne verirsek verelim. 0 verelim, 1 verelim. Zaten sıfırdan büyük olduğu için bunun karşılığı R artıdır. O yüzden açıkta bir eleman kalmaz. 1'de söylediğimiz gibi üstel bir fonksiyon olduğundan dolayı hem birebirdir hem de örtendir. Evet, 1 ve 3 örtendir ve birebirdir dedik. Gelelim diğer şıklarımıza. Şimdi ikinci şıkkımızda 1 bölü 2'nin x'inci kuvveti var. Artı 5. Şimdi 1 bölü 2'nin x'inci kuvveti elbette sıfırdan büyüktür. Fakat eşitliğin her iki tarafına, eşitsizliğin her iki tarafına bir 5 eklersek 1 bölü 2'nin x'inci kuvveti artı 5 büyüktür 5 olacak. Yani bize verilen fonksiyon 5'ten büyük ifadelermiş. Yani elbette şimdi sıfırın bir görüntüsü olacak, eksi 1'in bir görüntüsü olacak ve hepsi birbirinden farklı. Ama açıkta eleman bırakacak. 5'ten büyük, 5'ten evvelki sayılar işte 1 sayısı, 2 sayısı, 3 sayısı açıkta kalacağı için O yüzden ikinci verilen ifadede fonksiyon örten değildir. Evet, bunu örten değil olarak kabul ediyoruz. 4'e de bir bakalım. Bir benzer bir mantıkla. Şimdi sonuç olarak 4 üssü eksi x artı 1 ifadesi sıfırdan büyüktür. Eşitsizin her iki tarafına 2 bölü 5 eklersek 4 üssü eksi x artı 1 artı 2 bölü 5 büyüktür 2 bölü 5 olacak. Evet, az önce söylediğimiz gibi, 2'de ifade ettiğimiz gibi bu ifade, bu fonksiyon 2 bölü 5'ten büyük. Yani 2 bölü 5'ten evvel oradaki reel sayıların açıkta kalacak değer kümesinde. Açıkta bırakacağı için 4'te verilen fonksiyon örten değildir. Onu da eledik. Geldik 5'e. Şimdi 5. Fonksiyonumuzda bu ifade ne üsteldir ne polinomdur. Çünkü 2 üzeri x'e baksak üstel, x kareye baksak polinom fonksiyonu. Ama ikisini de bir araya getirdiğimizde ne üstel olur ne polinom olur. O yüzden şu anda birebir bir örten olduğunu söyleyemeyiz. Üstel olmadığı için. Bir iki deneme yapabiliriz. Örneğin 0 verdiğimizde x yerine 0 versek 2 üzeri 0 1 olur. 0'ın görüntüsü 1. Yani 0'ın karşılığı var. Peki 1 desek 2 üzeri 1 işte 2 artı 1'den 3 olacak. 1'in görüntüsü 3 olacak. Şimdi bile iki tane değer verdiğimizde aradaki sayıyı atladık. Yani 2'yi bile açıkta kaldı. O yüzden 5'te verilen fonksiyon örten değildir. Değer kümesini açıkta eleman bıraktığı için o yüzden 5'i eliyoruz. 7. soruda kaç tanesi birebir ve örtendir diyor. Cevap B şıkkıdır. 8. sorumuza devam edelim. Bize üstel bir fonksiyon vermişler. Bu fonksiyonun artan olduğu söylenmiş. Şimdi bir fonksiyonun artan olabilmesi için veya bir de azalan olması vardı. Bunu bir hatırlayalım. Şimdi üstel fonksiyonlar genel olarak şöyle a üzeri x şeklinde yazılır. Burada belirleyici olan tabandır. Taban eğer sıfırdan büyük, birden küçük ise o fonksiyon azalandır. Aynı şekilde birden de büyükse, yani tabanımız birden büyükse, yani 2 ise 3 ise 4 ise o zaman artan olacak. Bizim kabul etmemiz gereken eşitsizlik bu olmalı. Yani artan olduğuna göre tabanımız, bize verilen taban yani 2a eksi 3 ifadesi birden büyük olmalı. Şimdi eksi 3'ü ben sağ tarafa yollarsam artı 3 olarak geçer. 2a büyüktür 4 olur. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde 2'ler sadeleşecek. A buradan 2'den büyük bir ifade olacak. Yalnız soru bize a'yı sormuyor. 3a artı 1 sormuş. Yani bulduğumuz bu eşitsizlikten yararlanarak 3a artı 1'i elde etmeliyiz. Peki nasıl elde edeceğiz? Öncelikle a'yı 3 ile çarpmalıyız. Çarpalım. Şöyle bu eşitsizliği 3 ile çarptığımız takdirde 3a büyüktür 6 olur.
Her iki tarafı da 1 ekleyelim eşitsizliğin. 3a artı 1 büyüktür 6 artı 1'den. Şöyle hatta yazalım sonra 7 diyelim. 3a artı 1 ifadesi 7'den büyüktür şeklinde bulduk. Soru bizden 3a artı 1 istediği için 7'den büyük en küçük tam sayı değeri 8'dir. Yani 8'in sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. 9. sorumuza devam edelim. Üstel bir fonksiyon verilmiş. Bu üstel fonksiyonda fa eşittir 50 olduğuna göre a'nın en dar tam sayılı aralığı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi burada tabi örneğin fa 50 ise o zaman x gördüğümüz yere a yazacağız. Yani fa eşittir 6 üzeri a'dır. Şimdi 6 üzeri a ifadesi de 50'ye eşit. Şimdi bize a'nın değer aralığı sorulduğu için bu noktada yorum yapmamız lazım. Acaba 50 sayısı 6 üzeri a eşittir 50 sayısı şöyle küçüktür diyelim, küçüktür diyelim. 6'nın acaba kaçıncı kuvvetleri arasındadır? İşte 6'nın karesinden büyük, 6'nın küpünden küçüktür. Sonuç olarak şöyle tabanlar birbirine eşit olduklarından dolayı üstler arasındaki sıralama da değişmez. Yani 2 küçüktür a, o da küçüktür 3 şeklindedir. A'nın değer aralığı 2 ile 3 arasındadır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. 10. sorumuza devam edelim. Bize fx ve gx şeklinde iki tane fonksiyon verilmiş. İstenen ise f bileşke g fonksiyonu üzerinde a kaçtır diye soruluyor. Şimdi bir nokta verilmiş. O da bileşke fonksiyonu üzerinde. O halde şu bileşke fonksiyonu bir güzelce tekrar bir yazalım. Y eşittir f bileşke g x şeklinde verilmiş. Şimdi bu bileşkeden kurtulalım. Yani bileşkenin üzerine çizdiğimizde y eşittir f parantez içerisinde gx şeklinde yazılır. Soru bize A noktasını verdiğine göre eksi 1 virgül A'yı, bu noktayı f bileşke g fonksiyonunda yerine yazalım. Yani x yerine eksi 1, y yerine a yazacağız. Y yerine a, f parantez içerisinde x yerine de eksi 1'i yazdık. Parantezlerimizi de kapatalım. Şimdi a'ya ulaşabilmek adına g eksi 1'e yanıt vermeliyiz. G eksi 1 için de şöyle köşede g eksi 1 yazalım. Öncelikle o g eksi 1'i bir bulalım. X gördüğümüz yere eksi 1 yazacağız. Eksi 1 bölü 2 eksi 1. Yani eksi 1 bölü 2 eksi 1 ekliyoruz. 2 kere eksi 1 eksi 2. Eksi 2 eksi 1 daha eksi 3'tür. Yani cevabımız eksi 3 bölü 2 olacak. G eksi 1 gördüğümüz yere şöyle eksi 1 eksi 3 bölü 2 yazılır.
Tabii f a'ya eşit olduğu için şöyle eşittir a diyelim. Artık a'ya ulaşabilmek adına sadece f kaldı. F eksi 3 bölü 2 bulmalıyız. F eksi 3 bölü 2 bulmak için de f fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi 3 bölü 2 yazmalıyız. Yazalım. 3 üssü 2 çarpı eksi 3 bölü 2 parantez içerisinde artı 5 eşittir diyelim. Şöyle bir rengimizi değiştirelim artık. Şu ikiler birbirlerini sadeleştirir. Eksi 3 artı 5 kalacak. Eksi 3 artı 5'ten toplamı 2'dir. 3'ün karesi 9 olacak. Yani a 9'a eşittir. 10. sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. 11. sorumuzla devam edelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir a çarpı b üzeri x fonksiyonu verilmiş. 2 üzeri a eşittir 9 ve 3 üzeri b eşittir 8 olduğuna göre f'in tersinde 216'nın görüntüsü kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi f'lere girmeden evvel şu verilen üslü sayıları bir yerine bir yazalım. 2 üzeri a eşittir 9. Şimdi 2 üzeri a yani üslü bir ifade olduğu için 9 yerine de 3'ün karesi yazmakta fayda var. 3'ün karesi diyelim. Bir de 3 üzeri b eşittir 8'miş. Şimdi ikiler alt alta gelmesi için 3 üzeri b eşittir 8 yerine 8 eşittir 3 üzeri b de yazılabilir. 8 yerine 2 üzeri 3 yazıyorum. 3 üzeri b'yi de aynen yazdım. Şimdi üslü sayılarda şöyle bir kural var. Tabanlar birbirlerine eşit olduğu sürece çarpaz bir şekilde üstler çarpılabilir. Yani a ile b'nin çarpımı 3 ile 2'nin çarpımına eşittir. Üstlerin çarpımı birbirine eşit olacak. Yani soruda artık a çarpı b gördüğümüz yere 6 yazabiliriz. Yazalım. Fx fonksiyonu eşittir diyoruz. 6 üzeri x gibi bir üstel fonksiyon oldu. Peki soru bizden ne istiyordu? F'in tersinde 216'nın görüntüsünü. Şimdi f'in tersinde 216 için bir isim verelim. Yani diyelim ki k olsun. Peki eksi 1'den kurtulabilmek için ne yapmak gerekir? K ile 216'nın yerlerinin değişmesi gerekiyor. Yani fk eşittir 216'dır. Şimdi fk 216 ise artık şu fx fonksiyonunu karşılaştıralım. Fk eşittir 216. Yani x yerine k yaz diyor soru. Yazalım. X yerine k yazarsak 6 üzeri k'dan 6 üzeri k 216 eşit. 6'nın kaçıncı kuvveti 216'dır? K buradan 2 36 oluyor. O zaman demek ki 3. 6'nın küpü 216'dır. Soruda bizden K'yı istediği için 11. sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Şöyle devam edelim. Son sorumuz kaldı. 12. sorumuza devam ediyoruz. Şimdi bu soruda yine bize üstel fonksiyonlar verilmiş. Soruyu şöyle bir kesip alalım. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı 2 üzeri x ve 5 üzeri x fonksiyonları verilmiş. FA'nın G, B'ye eşit olduğunu söylüyor soru ve 4 üzeri A bölü B artı 1'i sormuş. Şimdi bu noktada FA eşittir GB'yi bir kullanalım. Yani F fonksiyonunda x gördüğümüz yere A yazacağız. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere B yazacağız. Yani 2 üzeri A eşittir diyoruz. 5 üzeri B. Artık 2 üzeri A gördüğümüz yere 5 üzeri B yazılabilir. Bunun dışında soruda tabii bizden istenen ifadeyi de şöyle bir yazalım. 4 üssü a bölü b artı 1. Şimdi bunu bir parçalayalım. Şöyle parçalanabilir. 4 üssü a bölü b çarpı 4 şeklinde parçalanabilir. Çünkü arada toplama var. Bu toplama işlemi çarpma şeklinde parçalanabilir. Şimdi 4'e yapacağımız bir şey yok. O 4 bizi kenarda beklesin. 4 üzeri a bölü b yerine şöyle 2'nin karesi üzeri a bölü b yazalım. Şimdi sorunun içerisinde 2 üzeri a'yı bildiğimiz için 2 üzeri a'yı 5 üzeri b olarak biz biliyoruz. Şimdi 2 üzeri a'yı elde etmeye çalışalım sorunun içerisinde. A ile 2'nin yerleri değişebilir. Sonuç olarak bunlar çarpım durumunda olduklarından dolayı şöyle yazalım. 2 üzeri a, a'nın 2 bölü b'nin kuvveti. 2 bölü b'nin kuvveti çarpı 4. Artık soruda 2 üzeri a gördüğümüz yere 5 üzeri b yazalım. Çünkü 2 üzeri a 5 üzeri b'ye eşit. Yazalım. 2 üzeri a gördüğümüz yere 5 üzeri b yazıyoruz. Üzeri 2 bölü b çarpı 4. Evet, üstün üssü olduğundan dolayı buradaki b'ler birbirini götürür, sadeleştirir. 5'in karesi çarpı 4. 5'in karesi 25'tir. 25 kere 4'ten cevabımız 100'dür. Yani son sorunun, 12. sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu şekilde testimizi tamamlamış olduk. Umarım sizlere de faydalı olur.